Evet arkadaşlar, e, tekrar karşınızdayım. Evet, sizden gelenler üzerine Kozal'a bakıyorum. E, Kozal'ı bir Mart'ta, şöyle notlarıma bakıyorum. En son bir Mart'ta yorumlamışız. Şöyle kontrol edelim tekrar. E, Kozal evet bir Mart'ta yorumlamışız. E, şimdi bir Mart'ta itibaren zaten geçmiş bir hafta pek bir şey değişmemiş ama e, trendine uymaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Bakın burada e, destekten çıkmış. Burada yukarı çıkamamış, düşmüş. Burada tekrar desteğe gelmiş ayın beşinde. Tekrar yukarı devam etmiş. Burada kalmış. Şimdi düşüşe mi geçecek yoksa yükselişe mi geçecek? Yarınki kapanışında belli olur. Hedeflerde bir değişme yok. E, kendi kanalının içerisinde direnç ve destek çizgilerin içerisinde gidip gelmeye devam ediyor. Bu aralarda bu şekilde sarkmalar olabilir. Ee, şöyle kısada yani şöyle hareketler olabilir. Esas önemli olan e, şuradan sonrası. Yani şöyle mi yapacak, şöyle mi yapacak? Oradan sonra belli eder. E, Kozal'da şu anda pek bir değişme yok. E, bunu da geçiyorum. Bir sonraki hissede görüşmek üzere. Hoşça kalın.